Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlere oyundaki en iyi kredi kasma yöntemini göstereceğim. Kredilerimizi kasacağımız yer Neptün'deki indeks katlama görevi. Bu görevin 3 adet seviyesi mevcut. Düşük risk için 30.000 kredi yatırmanız gerekiyor. Orta risk için 40.000 ve yüksek risk için ise 50.000 kredi. Benim tavsiyem her zaman yüksek riskli olanı seçin. Oyuna yeni başladıysanız, yeterince hasarınız yoksa veya krediniz yoksa en düşük riskli olana da girebilirsiniz. Bu görev için Rhino'yu öneriyorum. Bildiğiniz üzere Rhino gayet basit bir Warframe. İkinci skill'i size yüksek miktarda zırh sağlarken üçüncü skill'i sizin ve etrafınızdaki takım arkadaşlarınızın hasarını yükseltir. Bu görevde kaynak boost'u kazanırsanız kazancınız direkt ikiye katlanır. Yani 250.000 kazanacakken 500.000 kredi kazanabilirsiniz. Kesinlikle dikkat etmemiz gereken iki şey var. Birincisi süreniz. Bu bankaya puan yatırdığınızda artacaktır. Fazla endişelenmeyin. İkincisi üstünüzde tuttuğunuz puan miktarı. Üstünüzde ne kadar puan birikirse o kadar çok canınız, kalkanınız azalır ve enerjiniz hızlı bir şekilde yok olur. 5 puan biriktirdiğinizde 2 puan bonus alırsınız. Bunu bir nevi faiz gibi düşünebilirsiniz. 10 puan biriktirdiğinizde 4 puan bonus, 15 puan biriktirdiğinizde 8 puan bonus alırsınız. Eğer çok ölüyorsanız 10 puan biriktirip bankaya yatırabilirsiniz. Veya takımınızda Rhino varsa puanları ona bırakabilirsiniz. Puanlar yere düştüğünde yeşil renkli görünür. Puanın yerini G tuşu ile işaretleyip takım arkadaşınızın almasını sağlayabilirsiniz. Ya da siz Rhino alıp 15 puan biriktirip yatırabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Eğer videom işinize yaradıysa beğenip abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bildirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.